Tamam mı?
Tamam arkadaşlar.
Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Valla öyle bir soğuk ki yalancı soğuk var. Ee, muhtemelen hava kar topluyor. Yalancı soğuk demeyecektim. Güneş var, yalancı güneş var. Ee, yalancı güneş var bugün. Ama havada çok soğuk, yaklaşık şu an eksi bir falan var mıdır Veli abi? Vardır. Tamı tamına on altı bin metrekare, yani on altı dönüm bir yerin çekimi için kamera karşısına geçmiş bulunmaktayız. Drone'dan da görüntülerini e, izlediniz. Yaklaşık Deliktaş köyüne kaç kilometredir Veli abi?
üç kilometre dört kilometre vardır.
üç kilometre Deliktaş mahallesine. E, Gönen merkeze kaç kilometredir Veli abi?
on beş on altı.
on altı. Ya kontrpiyeli yapma.
Yani on beş on altı çıkar abi.
Ha, yani on altı e, kilometre. Ya niye on beş on altı hani kontrpiyeli yapma dedim ya. Benim müşterilerim biri arıyor bugün. Diyor ki Gönen'den diyor bir emlakçıyı arıyorum diyor. E, kaç kilometre? Valla dört, beş, altı, yedi <laughs> kilometre vardır diyor. Adam dörtten başladı <laughs> sekize kadar gidiyor diyor. Sen de onun hesap. E, yerimiz hani normal eğimli. Hani çok eğim olarak yok. E, ekilebilir, biçilebilir. Resmi olarak kadastro yok, onu söyleyeyim. E, ama orman tarafından geleceksiniz. E, dere kenarından geleceksiniz. Komşu komşunun e, yeridir. on altı bin metrekare fiyatta diğer e, yerlere göre e, makul. Şöyle ben kamerayı da alayım. Veli abiden. Bu arada da Veli abi, hava çok soğuk.
Çok soğuk olduğu için çemberimi taktım.
Hava soğuk olduğu için adam çemberi örttü. Taktı. Yerimiz böyle. Hemen yerimizin alt kısmındayız. Hemen şeyi göstereyim. Dereye göstereyim. Komple dereye cepheli bir yer.
Şırıl şırıl su var.
Ya su yazın akmaz. Su yazın akmaz da. on altı bin metre kare. Drone'la da zaten gördünüz. Ekilmiş. Tabii kar varmıştı burada iki gün önce. Yerimiz böyle gidiyor. Bu şekilde.
Şimdilik hani bu yerimizden de anlatacaklarımız bu kadar. sıfır beş otuz iki sıfır altmış yedi sıfır dokuz otuz dokuz nolu telefonlardan bizlere bu yerle ilgili ulaşabilirsiniz. Detaylı bir bilgiler de zaten açıklama bölümümüzde olacaktır. Hoşça kalın.